Merhaba Kemal.
Merhaba, hoş geldiniz. Kötü bir şey yok ya.
Aa, yok, Halide için geldim. Halide çok zor günler geçiriyor Kemal. Abini yeni kaybetti biliyorsun. Ama her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyor. Böyle bir zamanda tek dayanağı sensin. Onu yalnız bırakman doğru mu sence?
Haklısınız. Halide'yi üzdüğümün farkındayım.
Madem farkındasın, neden yanında değilsin? Neden hiçbir şey yapmıyorsun?
Siz de beni anlayın. Bunca yaşanan şeyden sonra çiftliğe gidemem. Bunu yapamam.
Şimdi Halide'nin yanında olmayacaksan ne zaman olacaksın Kemal? Neden evlendin ki Halide'yle? Sen burada o çiftlikte. Böyle evlilik mi yürür? Halide'nin yanında olmalısın Kemal. Şimdi yapman gereken tek şey bu.